Merhaba, Feodal Tarihe hoş geldiniz. Bu videoda konumuz Jön Türklerin ademi merkeziyetçi kolunun lideri Prens Sabahaddin. Babasıyla Paris'teki faaliyetlerinden dünya görüşüne, Teşebbüsü Şahsi ve Ademi Merkeziyet Cemiyeti'nden Ahrar Fırkası'na. Prens Sabahaddin'in hayatını başından sonuna anlatacağız. İyi seyirler. 1. Bölüm: Babadan Oğula. Mehmet Sabahaddin 2. Abdülhamit'in saltanatının ilk yıllarında doğdu. Annesi padişahın kız kardeşi Seniha Sultan'dır. Babası damat Mahmut Celalettin Paşa'dır. Mahmut Paşa'nın babası ise eski Osmanlı Sadrazamı Koca Hüsrev Paşa'nın yetiştirmesi olan Gürcü asıllı damat Halil Rıfat Paşa'dır. İkinci Abdülhamit tahta geçince henüz 24 yaşındaki Mahmud'a vezirlik ve adliye nazırlığı verdirip onu danışmanı olarak görmüştür. Ancak 1878'de Scaligeri Aziz Bey komitesiyle ilişkili olduğu düşünülünce bu yakınlık kesilmiş ve azledilmiştir. Çünkü komitenin amacı Abdülhamid'i tahtından indirerek abisi 5. Murat'ı tekrar tahta geçirmekti. Hareket başarısız oldu lakin bu gibi olaylar 2. Abdülhamit'in evhamını ve mutlakiyet arzusunu artıracaktı. Eniştesi Mahmut Paşa'nın bu kalkışmalardan habersiz olduğunu anlayınca gönlünü almak için ona yeniden makam önerse de paşa kabul etmedi. 20.000 kuruşluk damatlık maaşıyla geçindi. Bu sürede konağında entelektüel faaliyetlerde bulunuyor, ziyarete gelen kişilere yönetimi eleştiriyordu. Bağdat Demiryolu projesinde Almanlara karşı İngilizlerin tarafını destekledi ve bu konuda sultana layihalar verdi. Bu arada hastalığının tedavisi için Mısır'a gitmek istemişti ancak izin alamadı. Demiryolu meselesinde muvaffak olamayan paşa, İngilizler tarafından sağlanmış olan 3 pasaportla yurt dışına kaçtı. Oğulları Sabahattin ve Lütfullah da onunla geldi. Paşa'nın gelişi Avrupa'daki Jön Türkleri heyecanlandırmıştı. Damat Mahmut Paşa Paris'te oğullarıyla birlikte Abdülhamit'e yoğun muhalefette bulundu. Burada Osmanlı gazetesini İshak Sükuti'den devralsa da gazetecilikle pek meşgul olamadı. Londra, Mısır ve Korfu'ya uğrayarak 1901'de Paris'e geri döndü. Paşa içerisinde bulunduğu maddi imkansızlıktan, belki de Seniha Sultan'a olan özleminden Abdülhamit'in onu geri döndürmek için yaptığı teklifler üzerine pazarlık yaptı. Mahmut Paşa saray mensubu ve yüksek mevkide biri olduğu için Sultan onu döndürmek için çok uğraşmıştı. Mahmut Paşa'nın dönmesini istemeyen İngilizler Sir Smith Bartlett'ı Paris'e göndermişlerdi. Jön Türkler ve Paşa'nın oğulları da dönmesini istemiyorlardı. Prens Sabahattin ve Lütfullah Bey Mısır'da iki bildirge yayınlayarak bir Jön Türk Kongresi çağrısında bulundular. Böylece Mahmut Paşa'nın dönme fikrinin de önüne geçtiler. 2. Bölüm: Prens.
Sabahaddin annesinin Seniha Sultan olması sebebiyle bir sultanzadeydi. Bu yüzden Batı kaynaklarında prens olarak anılıyordu. Fransızca, Arapça ve Farsçanın yanında fen, resim ve piyano dersleri de almış, entelektüel bir ortamda büyümüştür. Sosyolog Frederick Leplay'in Science Social ekolünden Edmund Demolins'in liberal görüşüne bağlıydı. Bu ekole göre toplumcu ve bireyci olmak üzere iki çeşit toplum vardı. Ve bunlardan toplumcu olanlar şahsi teşebbüsten kaçınırken bireyci olanlar toplumdan ve devletten önce kendilerine güvenirlerdi. Avrupa'da sosyoloji çalışmalarını sürdüren Prens Sabahaddin'e göre toplumsal şartları değiştirmeden gerçek manada bir değişim sağlanamazdı. Bunun için ademi merkeziyeti ve şahsi teşebbüsün geliştirilmesi gerektiğini savundu. Ademi merkeziyet, merkeziyetçiliğin karşısında merkeziyetçiliğin yokluğunu savunan, mahalli idareleri kuvvetlendiren bir görüştür. Prens Sabahaddin ve Lütfullah Bey'in çağrısıyla 4 Şubat 1902'de Jön Türk Kongresi toplandı. Sabahaddin kongreye dört bir yandan gelecek delegelerin masrafları için borç almıştı. Mahmud Paşa Fahri Başkanı olduğu kongreye katılamamıştı. Kongrede İsmail Kemal, Ali Haydar ve Musurus gibi isimlerin olması delegelerin Sabahaddin tarafından seçildiği intibasını uyandırdı. Ayrıca bu kongrede Ermeniler, Rumlar, Arnavutlar ve Kürtler de temsil ediliyordu. İsmail Kemal sadece propagandanın işe yaramayacağını, devrim için askeri kuvvetlerden faydalanılması gerektiğini ileri sürdü. Ayrıca kongrede devrim için yabancı müdahalenin desteklenmesi gerektiği de ileri sürüldü. Ahmet Bedevi Kuran'a göre bu görüşü Ermeniler ortaya atmıştı. Sabahaddin bu görüşe direkt olarak katılmamakla birlikte orta yolu bulmaya çalıştı. Uluslararası antlaşmalara uyulacaktı. Bunun bir sebebi 1878 tarihli Berlin Antlaşması'nın 61. maddesinin diğer devletlerin nezaretinde Ermenilerin korunması üzerine olmasıydı. Kongrede ademi merkeziyet ve dış müdahalenin onanması, merkeziyetçi Ahmed Rıza ve arkadaşlarının tepkisine yol açtı. Ahmet Rıza'nın yanında Doktor Nazım ve Yusuf Akçura gibi isimlerin de olduğu bu grup zaten kongrenin Sabahattin'in tekelinde olduğunu düşünüyorlardı. 3 ay evvel yani Kasım 1901'de Fransızların Midilli Adası'nı işgali de dış müdahale konusundaki görüşlerini etkilemişti. Ermeniler çıkarları doğrultusunda meşrutiyet için çok da istekli değildi. Sabahattincilerin hoşgörüsünü kullanarak hep daha fazlasını istediler. Neticede Jön Türk Kongresi'nden bir birlikten öte bölünmüşlük çıkmıştı. Sabahattinciler kongre kararına uygun bir şekilde Osmanlı askerini kullanmaya kalkıştılar. Bunun için Arnavut Recep Paşa ve askerleri kullanılacaktı. Prens Sabahattin'in gemilerin Çanakkale Boğazı'ndan İstanbul'a çıkarılma fikri kabul edildi. İsmail Kemal Paris'teki İngiliz elçisine bu fikri aktardı. İngiliz donanması da orada olacaktı. Ayrıca haberleşmeyi kesmek için Odessa ve Köstence telgraf hattını da keseceklerdi. Atina'ya gidip Yunan kralından da yardım isteyen İsmail Kemal bu sefer iyi karşılanmamıştı. Her kapıyı çalabilen İsmail Kemal hakkında hedefinin bağımsız Arnavutluk olduğu yönünde iddialar ortaya çıktı. Darbe planının gerçekleşmeyeceği anlaşılmıştı. Ardından Sabahaddin bilimsel çalışmalara yöneldi. Bu arada hastalanan damat Mahmud Paşa 1903'te Cenevre'de vefat etmişti.
3. Bölüm Teşebbüsü Şahsi ve Ademi Merkeziyet. Doktor Bahattin Şakir'in Avrupa'ya kaçmasıyla 1906 başlarında Jön Türk hareketine yeni bir hareketlilik geldi. Bahattin Şakir Jön Türkleri bir araya toplamak istiyordu. Bunun için Prens Sabahattin'den bir program hazırlamasını istedi. Ancak elbette ki ademi merkeziyeti ihtiva eden bu program bir birleşme sağlayamadı. Bahattin Şakir'in yakın olup Ahmet Rıza'nın da içinde bulunduğu İttihat ve Terakki tarafı ademi merkeziyeti imparatorluğun bölünmesi olarak görürken Sabahattinciler bir arada tutacak bir unsur olarak görüyordu. Kanuni Esasi'nin 108. maddesindeki illerin yönetimindeki tevsi-i mezuniyet kavramına atıf yapıyorlardı. Tevsi-i mezuniyet, Kanuni Esasi'nin Fransızcasında desentralizasyon yani ademi merkeziyet olarak çevrilmiştir. Jön Türklerin bölünmesinin ardından Prens Sabahaddin grubu Teşebbüsü Şahsi ve Ademi Merkeziyet Cemiyeti'ni kurdu. 1906'da Terakki gazetesini çıkardılar. Zamanında Damat Mahmut Paşa'nın devraldığı Osmanlı gazetesi ise zaten 1902 Kongresi'nden sonra merkeziyetçi grubun bir uzvu olmaktan çıkmıştı. Terakki gazetesinde meşrutiyet ve Kanuni Esasi'den öte ademi merkeziyetçilik fikrine önem veriliyordu. Her milletin nüfus oranına göre vilayet umumi meclisleri öngörüyorlar ve neredeyse konfederatif bir görüş takip ediyorlardı. İttihat ve Terakki tarafı ise Kanuni Esasi ve meşrutiyeti uygulamayı, Osmanlı Hanedanı'nın saraya hapsolmamış şekilde devam etmesini hedefliyordu. Babadan oğula değil Ekber Erşet sisteminin korunmasını istiyorlardı. Bunları yaparken bağımsızlığı korumak için dış müdahaleden ve şiddet hareketlerinden kaçınıyorlardı. Talat Paşa'nın 1906'da Selanik'te kurduğu Osmanlı Hürriyet Cemiyeti, 1907'de İttihat ve Terakki ile Osmanlı Terakki ve İttihat adı altında birleşti. Aynı yıl Terakki ve İttihat Cemiyeti, Teşebbüsü Şahsi ve Ademi Merkeziyet Cemiyeti ve Taşnak Sütün Cemiyeti kongre kararı aldılar. Bu kongrenin Terakki ve İttihat tarafından teklif edildiği muhtemel olmakla birlikte Ermenilerin de teklif etmiş olabileceği ileri sürülmektedir. 27 Aralık 1907'de Ahmet Rıza, Prens Sabahattin ve Malumyan'ın ortak başkanlığında 2. Jön Türk Kongresi toplandı. Bu kongrede Ahmet Rıza hilafetin ve saltanatın korunmasını istedi. Artık uzlaşmacı bir tavır izleyen Ermeniler buna ses çıkaramadılar. Osmanlı'nın mülki ve siyasi bağımsızlığı teminat altına alınarak dış müdahalenin ve terör faaliyetlerinin önüne geçilmek istendi. Erzurum gibi yerlerde Ermenilerin Terakki ve İttihat'ın onayı olmadan ihtilal hareketine katılmaması istenmişti. 29 Aralık'ta kongre çalışmalarını tamamladı ve çıkarılan bildirge birçok örgüt tarafından imzalandı. Kongre, Abdülhamid tarafından cezalandırılmış hürriyet destekçilerine ve İran Mebusan Meclisi'ne selam yolladı. Meşrutiyet yönetimine geçmiş İran, Jön Türkleri etkilemişti. Ayrıca meşrutiyetle yönetilen Japonya'nın 1905'te Rusya'yı yenmesi ve Rusya'nın da meşrutiyete geçmesi de etkiliydi.
Ermeniler kongre kararlarını 1908'de Pro Ermenya gazetesinde yayınladılar. Ayrıca Ahmet Rıza'yı da kendi yollarına getirdiklerini de yazdılar. Bunun üzerine Ahmet Rıza kendi kurmuş olduğu Meşveret gazetesinde Ermenilere tepki gösterdi. İttihat ve Terakki Cemiyeti ile birleşmiş Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'nin iknasıyla ihtilalci bir çizgiye gelen Ahmet Rıza, Türklerin tedhişçiliği kabul ettiği yönündeki iddialara karşı geldi. İttihatçıların ihtilal yöntemi ordu ihtilaline dayanıyordu. Nihayetinde orduyu da kullanarak Abdülhamit'i meşrutiyete zorladılar. 23 Temmuz 1908'de meşrutiyet yeniden ilan edildi. 4. Bölüm. Bizden olmayan 31 Martçıdır. Hürriyetin ilanıyla ademi merkeziyetçiler de Türkiye'ye geldi. Ancak propaganda yaptıklarında birçok baskı ve zorlukla karşılaştılar. Bahattin Şakir gibi isimler araya girerek İttihat ve Terakki'nin Teşebbüsü Şahsi ve Ademi Merkeziyet Cemiyeti ile birleşebileceğini, hatta Ademi Merkeziyet'ten kastın tevsi mezuniyet ise sorun olmayacağını belirttiler. Bunun üzerine iki cemiyet İttihat ve Terakki çatısı altında 22 Ağustos 1908'de birleşti. 2 Eylül 1908'de Prens Sabahaddin babası Mahmud Paşa'nın cenazesiyle İstanbul'a geldi. Sabahattin'e büyük bir karşılama yapıldı. Babası cenaze töreniyle Eyüp'e defnedildi. Cenazede Rum Patriğine yaptığı reverans onun elini öptüğü gibi kamuoyuna yansıtıldı. Buna karşın saray temsilcilerine iadeyi ziyarette bulunmamıştı. İttihat ve Terakki Sabahattin'e ancak protokoler bir yer vermişti. Bir türlü İttihatçılarla uyuşamadı. İstanbul'a gelişinden 12 gün sonra süt kardeşi Ahmet Fazıl'ın birkaç kişiyle beraber Ahrar Fırkası'nı kurmasını sağladı. Fırkanın başkanlığını yapmak istemedi. Sina Akşin'e göre bu durumu prensliği ve mürşitliği ile bağdaştıramıyordu. Yine de başkanlık Ahrar Fırkası'nın yapısal bir sorunu olarak hep kaldı. Çünkü fırkanın bir reisi yoktu. Bu durum farklı dedikodulara da yol açmıştır. Prens Sabahaddin için gizli reis diyebiliriz. Osmanlı gazetesi Ahrar Fırkası'nın basın organı olarak Prens Sabahattin'in parasıyla kuruldu. İkdam, Sabah, Volkan ve Serbestli gibi gazetelerde Ahrar Fırkası'nı desteklemişti. 1908 genel seçimlerine sadece İstanbul'dan katılan Ahrar Fırkası hiç mebus çıkaramayarak yenilmiştir. Ancak İttihat ve Terakki ile birlikte aday gösterdiği birkaç kişi seçilmiştir. İttihat ve Terakki Fırkası ise çoğunluğu sağlamıştı. Yine de Ahrar Fırkası Meclisi Mebusan'da kendisinden söz ettiriyordu. İsmail Kemal ve Doktor Rıza Nur gibi bazı mebuslar Ahrar'a geçmişlerdir. Ermeni Kirkor Zöhrab Efendi ve Yunan Yorgi Başo Efendi de Ahrar'ın tarafındaydı. Ahrar'ın İttihat ve Terakki ile arasını bulma çalışmaları 6 Nisan 1909'da Hasan Fehmi Bey'in ölümüyle tamamen engellendi. Gazeteci Hasan Fehmi Bey, Serbestli gazetesinin başyazarıydı ve İttihatçılara muhalifti. Bu faili meçhul ölüm muhaliflere göre İttihatçıların işiydi. Bu durum bir hafta sonra 13 Nisan 1909'da başlayacak isyanın patlak vermesine yol açtı.
Rumi takvime göre 31 Mart 1325'e denk gelen bu tarih, isyanın 31 Mart isyanı olarak bilinmesine yol açmıştır. İttihat ve Terakki karşıtı bu isyanın sorumlularından biri olarak elbette Prens Sabahaddin ve Ahrar Fırkası görülmüştür. Ahrar Fırkası isyanın irticai bir tarafı olarak görülen İttihat-ı Muhammedi Fırkası ve ayrıca Ermeni Taşnak Sütyun ile iyi ilişkiler kurmuştur. Bu örgütlerin yanında İngiliz sefareti de isyanı destekliyordu. Prens Sabahaddin İttihat ve Terakki'ye karşı olurken aynı zamanda isyanın 2. Abdülhamit lehine dönmesini istemiyordu. Bu konuda Hamidiye Süvarisi Vasıf Bey'den destek alan Prens Sabahaddin, ondan isyanın meşrutiyet aleyhine dönmesi durumunda Yıldız Sarayı'nı topa tutacakları cevabını almıştır. Seçim yoluyla iktidarı elde edememiş Ahrar Fırkası bu isyanla hem Abdülhamit'ten hem de İttihatçılardan kurtulmayı beklemişti. İttihatçılar Selanik'ten getirdikleri hareket ordusu ile isyanı kısa sürede bastırabilmişti. Prens Sabahaddin de diğer isyan yanlıları ile birlikte cezalandırılmıştı. İkinci Abdülhamid'i de isyan taraftarı olduğu gerekçesiyle tahtından indirdiler. Sabahaddin arkadaşları gibi kaçmamış ve İstanbul'da beklemişti. 2-3 gün Harbiye nezaretinde tutuklu kaldıktan sonra salındı. Meşrutiyetin yeni ilan edilmesinin ardından muhalefetin hemen yok edilmesi dış dünyada tepkiye yol açabilirdi. Zaten İstanbul'daki ayaklanmanın ertesi günü meydana gelen Adana Ermeni ayaklanmasının kanla bastırılması, güçlü devletlerin donanmasını Mersin'e çıkarmasına sebep olmuştu. Yine de Derviş Vahdeti gibi ayak takımından bir lider idam edilecekti. Diğer isyancılardan bazıları ise hapis ve sürgünle cezalandırıldı. Ahrar Fırkası bu isyanda İttihat ve Terakki'ye karşı tutumunu canıyla ödedi ve 30 Ocak 1910'da kapandı. Tarık Zafer Tunaya'ya göre Ahrar Fırkası başlattığı ortak muhalefet çizgisiyle çapından büyük bir işleve sahipti. 1911 yılında kurulacak Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın içinde de eski Ahrarcılar bulunuyordu. 31 Mart'tan sonra Türkiye'de muhalefet yapmak zor bir hal almıştı. Otoriter bir yönetimin yanında bizden olmayan 31 Martçıdır zihniyeti hakimdi. Prens Sabahaddin yine de İttihat ve Terakki'yi sert bir dille eleştirmeye devam etti. Taraftarı olan gençler Nesli Cedid Kulübü'nü kursa da 1911'de kapattırıldılar. Sabahaddin 1913'te Mahmut Şevket Paşa suikastinde parmağı olduğu gerekçesiyle tutuklanıp yine salınınca Paris'e kaçtı. İttihat ve Terakki yönetiminin son bulmasıyla 1919'da yurda döndü. Milli mücadeleyi desteklese de 1924'te hanedan mensuplarını sınır dışı eden kanun çıkarılınca bir daha dönmemek üzere yurt dışına çıkmak zorunda kaldı. Avrupa gazetelerinde Türkiye hakkında çeşitli yazılar yazmaya devam etti. Son yıllarını yokluk içerisinde geçirdi ve 30 Haziran 1948'de İsviçre'de bir köyde vefat etti. Naaşı İstanbul'a getirtilip Eyüp Sultan'daki aile mezarlığına defnedildi. Prens Sabahaddin ülkemizde özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra fikirleri tahlil edilen popüler bir siyasi düşünür haline gelmiştir. Şerif Mardin'e göre Sabahaddin Bey'in başarısız olduğu nokta doğru gözlemlerini sosyolojik plandan siyasi plana aktarırken biraz aceleci davranmasıydı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Mahmut Yılmaz. Feodal tarihteki yeni çalışmalarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.